Şimdi arkadaşlar bu dersimizde size hata ve hatadan kaçınılma ile ilgili bazı şeyler anlatacağım. Biz araba kullanmaya yeni başladığımızda ya da işte bunun için hazırlık yaptığımızda genelde çok korkuyorum ya hata yaparsam diye çok tedirgin oluyoruz. Önemli olan şu, biz yaptığımız hatalardan ders çıkarıyor muyuz? Bu çok mühim. Ben size bir örnek vereceğim. Edison ampulü bulabilmek için 3000'e yakın varyasyon denedim diyor kendisi. Yani 3000 denemeye yakın deneme yapıp ampulü buluyor ve bir arkadaşı 2000. denemelerde Edison ayrıca yani bir tane ampulü bulmuş adam değil, çok fazla icadın mucidi kendisi. Diyor ki kendini rezil ettin. Yani bu kadar çok denedin ama olmadı diyor. Yani artık bırak deyince Edison diyor ki hayır diyor, ben ampulün 2000 şekilde nasıl yanmadığını öğrendim. Yani insanlar yaptığı hatalardan ders çıkarıyorlarsa muhakkak bu yaptığı hatalar onun için artıdır. Şöyle söyleyebilirim. İnsan sadece yapması gerekeni biliyorsa yarımdır arkadaşlar. Yapmaması gerekeni de bilen aslında akıllı insandır. Yapmaman gerekeni nasıl bilirsin? Dışarıda gördüğün bir örnekten esinlenirsin ya da kendin bir hata yaparsın. Bundan esinlenirsin ve artık o hatayı yapmamaya çalışırsın. Yani bu da o hatadan artık kaçınmana sebep olur. Doğru yanlış olmazsa hiçbir anlamı yoktur doğrunun arkadaşlar. Yanlışı bilmeliyiz ki doğrunun kıymeti artsın. Güzelin kıymetini çirkinle anlarız. İyinin kıymetini kötüyle anlarız. Yani hep zıttıyla müsemmadır bu tip şeyler. Hata da doğrunun kıymetini, yani doğru yapmamızın, hatasız yapmamızın kıymetini arttırır. Muhakkak hata yapacağız arkadaşlar ve yaptığımız hatalardan muhakkak ders çıkarmalıyız. Akıllı insan hata yapmayan değildir. Yaptığı hatalardan ders çıkarandır. Araç kullanırken muhakkak hatalar yapacaksınız ama bu hatalar size öğretecek. Tekrar söylüyorum. İnsan sadece yapması gerekeni bildiğinde yarımdır. Yapmaması gerekeni de bilendir insan aslında. Her ikisini de bildiğinde tam olur. Muhakkak yapmamamız gereken şeyleri de öğreneceğiz. İşte stop nasıl eder atıyorum. İşte debriyaja basmazsak vites geçer mi geçmez mi? Bunları muhakkak ya yaşarız ya da eğitimde görürüz. Biz devam edelim, sıkıntı yok. Bizim bunlardan ders çıkarmamız lazım. Yani başlangıçta bazı hataları yapmamız çok normal. Anormal olan bir şey yok. Lütfen hatasız değil de yaptığınız hatalardan ders çıkararak eğitim almaya ve eğitiminizi devam ettirmeye çalışın. İyi dersler.